Evet gençler, bugün orbital örtüşmesini beraber işleyeceğiz. Bir kovalent bağ oluşurken eğer hibritleşme yoksa atomların en sondaki yarı dolu orbitalleri örtüşür. Eğer hibritleşme varsa merkez atomun hibrit orbitalleriyle diğer atomun yarı dolu orbitalleri örtüşür. Mesela H2 molekülünü aldık. H2 molekülünde çocuklar S orbitali var bildiğiniz üzere. Ne ile bitiyor? S1. Şimdi buradaki yarı dolu orbitalimiz S olduğu için iki tane S orbitalimiz ne yapıyor? Örtüşüyor. SS örtüşmesi ya da SS örtüşmesi diyoruz. Şimdi flora baktığımız zaman gene aynı sistem çocuklar. Bu sefer florun son orbitali P ile bittiği için PP örtüşmesi, P orbitalinin şekli şu şekilde. PP örtüşmesini de görsel olarak görmek istersek şu şekilde oluyor. Şimdi geldik hidrojen florüre. Hidrojen florürde bakın hidrojenin son orbitali S. Florun son orbitali P olduğu için S ve P orbitallerinin örtüşmesi, yani PS örtüşmesi ya da SP örtüşmesi oluşur diyoruz. Evet, gelelim bizi en çok zorlayan kısma. Şimdi burada merkez atomda hibritleşme var. Diğerlerinde merkez atomu olmadığı için hibritleşmeleri yoktu. Şimdi hibritleşmede ne yapıyorduk çocuklar? Her birine S, P, P şeklinde yazıyorduk. Yani borun hibritleşmesi sp2. Şimdi hocam nasıl soruyorlar? Şimdi şöyle sorarlar çocuklar. Borla hidrojen arasında ne örtüşmesi var diye sorarlar bize. Şimdi borla hidrojen arasında şöyle deriz. Borun kendisi sp2 yapmıştı. Hidrojenin ki son orbitali S olduğu için S. O yüzden S, sp2 örtüşmesi bulunur diyoruz. Aynı sistemi bunun için de kullanıyoruz. Karbonun hibritleşmesini bulduk. sp3. Hidrojenin kendisinin hibritleşmesi yok. S orbitaliyle bitiyor. Şimdi şuraya dikkat. Karbon ve hidrojen arasındaki örtüşmeyi sorduğu zaman bize şöyle diyoruz. S, sp3. Karbonla floru sorarsa eğer, çok özür, karbonla floru sorduğu zaman ise şimdi florun son orbitaline P. P, karbonun hibritleşmesini yazıyorum sp3. Bu şekilde oluyor örtüşmelerimiz. Gelelim yandaki şekle. Şimdi burada karbon Tekli bağ hidrojen. Yani ilk öncelikle şu kısmı alırsam. Şimdi bununki neydi? S. Karbonunkini bulmuşuz. sp2. Yani karbonla hidrojen arasında S, sp2 örtüşmesi var. Şimdi karbon ve karbon arasındaki bağa bakarsak karbon çift bağ karbon. Şuraya baktık. Çocuklar burada iki karbonun hibritleşmelerini alıyorum. sp2, sp2. Şimdi bir tane daha kısmımız var. Bir de pi bağımız var. Pi bağında neydi? PP örtüşmesi olması gerekiyordu. O yüzden de PP örtüşmesi yazıyorum. Bunda da 3 şekil örtüşme var. Evet gençler, bugünlük bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.